Dostlar, gözün aydın. Çatal fındıklar.
Alışkanlıkların zincirleri önce duyulmayacak kadar hafif, sonra kırılmayacak kadar güçlüdür.
Doğrudur abi. Bugün avara fındık topladığım belli oldu. Hep ikiz fındık buluyorum bak. Kim ağır fındık toplarsa çatalı çok buluyor, değil mi Gülay abla?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hep Gülay ablam buluyordu. Bugün ben buluyorum bu ikizleri. Fındıklarımız bakın nasıl olmuş maşallah. Heh. Dikkat et, ocağa takma. Kolay gelsin Anıl.
Sağ ol halacığım.
Bir bay bay et bakayım. Baba söyle bir, neredeydin?
Ben Ordu'daydım.
Ne yaptın Ordu'da?
Borçlarım vardı. Maaşım oradan alıyor.
Ha.
Maaşımı aldım. Kredi kartlarımı verdim. Taksitlerim vardı. Sabaha kalmak zorunda kaldım.
Ha.
O, evde yattım. Akşamına bir yemek yedim karışık 170 lira.
Ha. İyi.
Sabahleyin de alt tarafta pastane var. Orada iki pastayla bir çay içtim.
Afiyet olsun.
Öyle saat 2'de de garaja geldim.
Aferin.
Bunlar ne? Bunları sen mi kestin?